Başkan Erdoğan müjdeli haberi duyurdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti grup toplantısında gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan TBMM'de partisinin grup toplantısında konuşuyor. İsrail hukuk önünde hesap verecektir diyen Erdoğan, Gazze'de son asrın en büyük mezalimlerinden birini yapan Netanyahu adını tarihe şimdiden Gazze kasabı olarak yazdırmıştır ifadelerini kullandı. Başkan Erdoğan yıl bitmeden 46 deprem konutunu teslim etmeyi planlıyoruz deyip depremzedelere müjdeli haberi verdi. Gazze için 1500 ton insani yardım malzemesi taşıyan ikinci gemimiz bugün yola çıkıyor diyen Erdoğan, ateşkesin kalıcı olması için temaslara hız vereceklerini söyledi. Filistinli kardeşlerimi, Gazze'nin mağdur insanlarını en kalbi duygularımla selamlıyorum. 7 Ekim'den beri insanlık tarihinin en kalleş saldırılarına maruz kaldılar. Camileri bombalandı, okulları yerle bir edildi, kampları bilinçli şekilde hedef alındı. Sabiler hunharca katledildi. Gıdasını, elektriğini, suyunu kesip açık hava hapishanesine çevirdikleri 2 milyon insan soykırım uyguladılar. Gazze'yi yakıp yıktılar, her türlü zulmü yaptılar. %70'ten fazlası kadın ve çocuk olmak üzere 16 bin kardeşimiz İsrail saldırısında şehit oldu. 35 bin üzerinde kardeşimiz yaralandı. Şehitleri rahmetle yad ediyorum. Gazze'deki binaların 3'te 2'si yıkıldı. Eğitim ve sağlık altyapısı çöktü. Netanyahu adını tarihe şimdiden Gazze kasabı olarak yazdırdı. Bu kara leke Netanyahu'ya destek verenlerin de alnına yapıştı. Bir ikisi hariç batılı ülkelerin tepkisizliğini de unutmayacağız. Hesap vermeleri için mevcut tüm yolları deneyeceğiz.